Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed abduhu ve Resulullah. Eşhedü en la ilahe illallah.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle Elazığ depreminden dolayı ve ülkemizde son zamanlarda gerçekleşen depremlerden dolayı eğer can kaybına uğrayanlar varsa onlara Allah'tan rahmet temenni ediyoruz. Bütün vatana da buradan taziyemizi iletiyoruz. Cenab-ı Hak kalanlara sabrı cemil ihsan eylesin. Cenab-ı Hak bazı musibetzedelere dair bazı hakikatleri tabiri caizse müjdeliyor. Biz de dedik ki o kardeşlerimize bir teselli olsun ve bütün buradan musibetzede kardeşlerimize belki onların yüreklerini ısındıracak, belki onlara sevgimizi, muhabbetimizi, kardeşliğimizi tekrar hissettirecek bir duygu paylaşımı olsun diye dedik ki bir video paylaşalım. Kardeşlerim, belki canınız sıkkın, belki moraliniz bozuk ama eğer bizi izleyen, buradan sesimizi duyurabileceğimiz orada kardeşlerimiz varsa üzülmeyin. Sizlerle beraberiz. Zaten bu tarz musibetler vatanımızın özellikle böyle kenetlenmeye muhtaç olduğu zamanlarda sanki Cenab-ı Hak tarafından gelen bu imtihan bir kenetlenme vesilesi oluyor. O yüzden bütün vatan şu an birlik ve beraberlik içinde olmalı ve bu birlik ve beraberliği bozmak isteyenlere de fırsat vermemeli. Acıları paylaşmalıyız, yüklerini hafifletmeliyiz ve unutmamalıyız ki evet bu hadiseler dünyevi olarak, bilimsel olarak araştırıldığı zaman bazı sebeplere dayanıyor ki Cenab-ı Hakk'ın bütün kanunları evet bir sebeplere dayanır ama bu kanunların perde arkasında kanun koyucuyu hatırlamak lazım ve Cenab-ı Hak ne hikmete binaen bize bu musibeti verdi diye sormamız aslında bize çok büyük faydalar sağlayacak. Neden? Çünkü insanlar vefat edenleri eğer yokluk alemine gitti diye düşünürse o zaman kalanlara çok ciddi bir ızdırap ve acı olacak ve bir hakikati çiğnemek olduğu için aslında manevi bir cinayet olmuş olacak. Belki bir insan kaybından çok daha ciddi ebedi bir kayıp olacak. Öyleyse meselenin ahirete iman perspektifinden ele alınması lazım. O vefat edenler inşallah İslami fıkha göre şehit hükmüne geçtiler. Allah'ın izniyle inşallah belki günahlarından azad olmuş bir şekilde ahirete gittiler ki buna dair rivayetler var. İnşallah Cenab-ı Hak onların şehadetlerini kabul eylesin. yirmiden fazla kardeşimiz şehadet alemine bu vesileyle geçmiş diye duyduk. Biz de onlara dualar ediyoruz ve ailelerine dualar ediyoruz. İnşallah tabii zor bir psikolojidir ama Allah'a imanla, tevekkülle, sabırla atlatılabilecek bir imtihandır bu. Dünya zaten imtihan dünyası biliyorsunuz. Zaten ecel hak.
Benim de başıma gelecek, herkesin de başına gelecek bir ölüm hakikati var. Şu veya bu sebeple yani. Cenab-ı Hak ölümü bir kalp kriziyle de verebilir, başka şekilde de verebilir. Esas mesele gerçek depremden kendimizi korumak. Nedir gerçek deprem? İşte esas musibetten korununuz diyor. Nedir esas musibet? Esas musibet dine gelen musibettir. Yani Cenab-ı Hak bize bu dünyada bazı imtihanlar verir. Ayağımız taşa çarpar ama karşılığında ahirette eğer imanımız varsa, isyanımız yoksa büyük mükafatlar alacağız ki bu noktada şu hadisi aktarmak istiyorum. Bilmana çok önemli bir hadis, diyor ki bu dünyada en fazla sıkıntı çeken, işkence gören, en fazla azap gören, dünyevi olarak azap gören Müslümanı Allah cennetine diyor daldırır çıkarır ve ona sorar. Bu dünyada sen bir musibet gördün mü? Hayır der, vallahi görmedim. Yani mükafat o kadar büyük ve sonsuz ki şu kısa fani hayatı bakileştiriyor ve o kadar büyük bir mükafatı sebep oluyor ki sizin bu dünyada katlandığınız belki az bir musibet. O yüzden sabredin kardeşlerim. Tevekkül edin, Allah'a sığının. Bu Allah'ın bir takdiridir. Sakın isyan etmeyin. Kesinlikle bunu öncelikle söylemek gerekir. Evet, hani bazı hadiseler oluyor. Bu hadiselerin fay hatlarıdır vesairedir. Fiziksel, coğrafi izahları var. E zaten biz de okullarda, üniversitelerde bunları gördük, öğrendik. Ama mesela bu işin sadece bu yönünü görürsek, Allah'a bakan yönünü görmezsek, bakın şu misale benziyor. Bir adam bir tüfek ile birisini vurdu. Vuran adama hiç bakılmasa, yalnız fişekteki barutun ateş alması noktasına hasrı nazar edip biçare maktulün, çaresiz o vefat edenin büsbütün hukukunu zayi etmek, o katledilen kişinin hukukunu mahvetmek ne derece akıldan uzak bir belahet ve divaneliktir. Aynen öyle de Kadir-i Zülcelal'in, celal sahibi, kudret sahibi Allah'ın musahhar, yani ona hizmetkar bir memuru, belki bir gemisi, bir tayyaresi, bir uçağı olan küre-i arzın yeryüzünün, çünkü uzayda uçan bir uçak, bir uzay aracı gibi adeta dünyamız uzayda seyahat ediyor. Bunun içinde bulunan ve hikmet, yani faydaları gözeterek irade ile iddihal edilen bir bombayı ehli gaflet ve tuğyanı uyandırmak için ateşlendir diye olan emri Rabbani'yi unutmak ve tabiata sapmak hamakatin, yani akılsızlığın en belirgin bir noktasıdır. Yani arkadaşlar Cenab-ı Hak bir adeta yakamızdan tutup sarsıyor. Kendine gel. Bu dünya fani. Bak dünya malına, dünyaya çok yöneldin. Biraz bana yönel. Ebedi hayatın var. Senin bir Rabbin var. Seni yaratan bir zat var dercesine adeta yakamızdan tutup sarsıyor. Peki insanın aklına geliyor. Neden masumlara geliyor? Yani mesela bazı biçare masumlar var. Hiç günahsızlar var. Neden onlara da geliyor? Şimdi bir musibet gelse düşünsenize, dindarlara veya masumlara hiç uğramasa. Bir bina yıkılıyor. Ama binalardan veya bir mahalle komple yıkılıyor. Sadece dindarlar ve masumlar, belki on beş yaş altında küçük çocuklar kurtuluyor. Bu imtihan sırrını bozar. Yani perde yırtılır. Bu dünyada insanlar imtihan edilecek. Yani din bir imtihandır. Akla kapı açar, ihtiyarı iradeyi elden almaz. O yüzden Cenab-ı Hak bir musibet getirdiği zaman Hani umumi bir musibetse bu musibet herkese isabet eder ama sabreden mükafat alır, sabretmeyen, isyan eden veya ehli iman olmayanlar da bu konuda musibetten olumsuz etkilenecektir. Aslında ne oldu biliyor musunuz? Bu depremler bize acizliğimizi hissettirdi. Cenab-ı Hakk'a ne kadar muhtacız bunu fark ettik. Eğer malımız gittiyse, binamız yıkıldıysa Cenab-ı Hak bunları sadaka hükmünde saydı. Normalde veremeyeceğimiz kadar ahiret azı, ahiret yatırımı yapmış olduk. Sadaka hükmüne geçti. Yani boşa gitmedi, heba olmadı. Lütfen moralinizi bozmayın Allah'ın izniyle. Ama işte aklınıza belki şu takılabilir ya, Allah sonsuz merhamet sahibi değil mi? Neden böyle bir şey veriyor? Arkadaşlar ahireti düşünmezsek aklımıza bu gelebilir. Ama ahiret var. Ebedi bir hayatımız var. Oraya gideceğiz ve Cenab-ı Hak böyle musibetlerle aslında bizi kendimize getiriyor. Aslında Zilzal suresini bolca hatırlamak lazım. Ben sizi Zilzal suresinin ayetleriyle baş başa bırakayım. Siz de kalbinize manevi bir sarsıntı verin. Yani iman sarsıntısıyla o gafletten sıyrılın ve sorgulayın. Ebedi hayatım önümde, bir şekilde bir gün bitecek. Cenab-ı Hakk'ın kendini hatırlatmasına karşı ben acaba onu hatırlıyor muyum diye düşünün. Bu şekilde inşallah ebedi kazanca uğrayın. Allah'a emanet olun.
إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.